Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videoda Android telefonlarda Android WebView güncellemesiyle gelen sorunu nasıl düzelteceğinden bahsedeceğim. Arkadaşlar ilk önce eğer uygulamayı güncellediyseniz, bu sorunu yaşıyorsanız güncellemeyi kaldırmanız gerekiyor. Bunun için ayarlara girip uygulamalara girip uygulamadan Android WebView uygulamasını bulmanız gerekiyor arkadaşlar. Android System WebView bu uygulamamız bu. Simgesi bütün telefonlarda aynıdır. İsmi de Android System WebView arkadaşlar. Huawei telefonlarda sağdaki üstteki üç çizgiye tıkladığınız zaman güncellemeleri kaldır diyor arkadaşlar. Buradan güncellemeyi kaldırabilirsiniz eğer uygulamanız açılmıyorsa veya devre dışı bırakabilirsiniz. Bu iki seçeneği kullanabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra tekrar sisteminiz güncelleme yapmaması için Google Play Store'dan güncellemeleri, otomatik güncellemeleri kapamanız gerekiyor. Ayarlara giriyoruz buradan arkadaşlar. Uygulamalar otomatik güncelle seçeneği var 3. sırada. Bunu uygulamaları otomatik olarak güncellemeyi işaretleyip tamamlandı diyoruz ve uygulamaları otomatik güncelleme kapalı olduğu için siz istemediğiniz sürece Android System Web uygulaması güncellenmeyecek. Android bunun yazılımını düzeltip tekrar güncellemeye yayınlandığı zaman güncelleyebilirsiniz bu uygulamayı. Şu an bende de güncelleme gözüküyor. Ben güncellemedim arkadaşlar. Bu şekilde de güncellemeleri kapayıp uygulamaların çalışmamasına engel olabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir sorun olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kolay gelsin.